Atatürk'ün gezilerinde devamlı yanında bulunuyorsunuz. Bakın bu fotoğraflar da bunları gösteriyor. Bunlara ilişkin bir anınızı anlatır mısınız Ülkü Hanım? Şu ne efendim?
Evet.
Ne zaman?
Evet, bu Cumhuriyet Bayramı'nda olacak.
Evet, yanındasınız yine.
Bir Cumhuriyet Bayramı'nda. Evet efendim.
Şurada bir fotoğraf görüyorum.
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'ndeki evde.
Evet.
Evet, bu Gazi Orman Çiftliği'nde bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında.
Şu efendim?
Bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında. Bira fabrikasında bana bira içirirken kucağında.
Evet. Başka bir hayli fotoğraflar var. Tabii şimdi göremiyoruz.
Evet.
Şeyde şurada da bir fotoğraf görüyorum.
Evet, bu da bir gezimizde, vapurla gezimizde.
Evet. Evet, bir başka vapurda bir gezide herhalde.
Evet.